Bugün sizlerle birlikte Freddy'nin dördüncü bölümüyle devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi e, dörtte yapılacak şeyler böyle böyle buna iki kez bastığınızda böyle gidiyor. Böyle ışığı yakabiliyoruz. Böyle kapatabiliyoruz. Diğer oyundaki gibi saatin altı olması gerekli. Böyle arkaya bakalım. Arkamda şey e, oyuncak ayılar bir anda canlanıyor ya. Şöyle bakalım. Yani hemen gelmezler. Şöyle öylesine bakayım. En korkutucu da şu tilki bir anda dolabın içinden çıkıyor. Şöyle bakalım. Evet, saat bir oldu şimdi. Oyuncakların da e, hareket ettiğini anlamak için ses gelmesi lazım. Şu an ses gelmiyor. Yani gelmiyorlar şimdi. Şöyle bakalım. Böyle böyle ışık tuttuğunuzda şurada iki tane göz bir anda kaçıyor. Bir dakika, arkada yok. Bir anda canavar geldi sanırım da. Şu an yok. Şöyle bakalım. Evet, saat oldu şimdi. Umarım bir anda karşıma çıkmazlar. Kapıyı kapatalım. Evet, açalım. Sürekli arkaya bakmak lazım.
Daha gelen yok. Evet. Saat üç oldu. Söylediğim gibi ilk şu e, arkamdaki oyuncak hareket, hareket edecek. Yani hareket etmeyecek de şey, onun daha korkuncu gelecek. O yüzden sürekli arkama bakıyorum. Evet. Şurada gördüğünüz gibi bir tane çiçeğe benzeyen bir şey var. O az önce yoktu. Demek ki gelecekler. Bak kayboldu o çiçek. Dolaba bakalım. Burada sanırsam sadece dört karakter var. Evet, saat dört oldu. Arkadaşlar bir daha bakalım. Kapatalım şöyle. Daha gelen canavar yok. Bundan sonra saat beş olunca gelecekler. Bir kere burada pil bitme diye bir şey yokmuş. Bir saat beş oldu. Ya kazanacağım ya da kaybedeceğim. Ben kazanacağım. Böyle yine garip garip sesler geliyor. Daha gelen canavar yok. <clears throat> Bir daha arkaya bakalım. Tamam, daha yok, tamam. Şurada bakalım bir daha.
Ha, saat altı oldu. Şimdi ne oldu? Ne oldu? Bir dakika şu bekleye basalım. Ya kazandık ya da oyun dondu. Bekleye bastım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Oyun hatası oldu. Görüşürüz. Bir dakika.